Kime geldik?
Uygarlara.
Günaydın. Senin bir tane ipi vardı, o ne oldu?
O ipi koptu.
Buna döküyorum. Uzun süre kullandın onu.
Bir sene iki sene falan.
Teyze bu ne?
Havlu. Aynen.
Baba.
Oğlum.
Ben gördüm.
Baba diyor.
Cuma değil onun adı. Gü gü.
Hayır.
Aziz Allah. Hümacığım. Acı biberin çok mu acı?
Değil değil tatlı.
Anlat bakalım Merve Hanım.
Anlat bakalım Merve Hanım.
Merve Hanım. Ne anlatayım? Ne istersin? Dur bunu ıslatacak bir şey lazım.
Şey diyor ya.
Ya gezdirelim mi azıcık?
Olur. Ne dedi?
Ya gezdireyim ben dur öteki odaya götüreceğim.
Ya öyle ki. Aa.
Onun, benim o benim telefonum. O annemin eski telefonu benim oluyor işte. Anneminki yeni. Benim.
Bütün detayları öğrendik. Ya ne yaptınız?
Evet.
Benim oluyor.
Ya evet.
Er, erkeklerin
Her şey var. Bir markete falan git ne var ne yok.
Evet.
erkeklerin kurduğu cümle evet.
O, o kırmızı telefon benim çünkü.
Evet.
Annem bana
Ha,
Öyle mi?
verdi olduğu için.
yani evet tek cevap yeni mi? Ha, <laughs> bu kadar.
<laughs> Hüma'nın kurduğu cümle 500.
Bana da alır mısın Merve teyze?
Bütün detayları verdi.
Efendim teyzeciğim?
Bana da alır mısın?
İnşallah teyzem. <laughs> Telefon alacak mı göre?
Ha telefon mu alırsın diyor.
Evet.
Anneciğim bana da benim de iki tane telefon. Koyamam.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Gerçekten mi?
Akrabalardan biri. Evet. Mesela kıyafetleri alıp başka yere koyma.
Daha bileziği takamadan kocası ölüyor falan. Araya işte bunlar başka bir yerden ev falan çıkıyor gidiyorlar. Yıllar sonra aynı uzun harmanların yıkılacağı gibi işte haber geliyor ev yıkılacak diye. Bu kadının abisi de gideyim son kez işte anılarımızın olduğu harabe. Kaç defa içinden hırsız yakalanmış, terk edilmiş harabe bir sokak. Adam gidiyor evi bir bak. Ay!
Oh!
Zaten korkunç şeyler konuşuyoruz.
Niye kadar sessizce geliyorsun?
Bir de ufacık gösterip bilerek yaptı kesin
Evet.
Ne yaptı?
ya.
Kafayı uzatmış bakıyor.
Ufacık baktı var ya aklım çıktı.
Ay kaldım ben de böyle.
Önce Elif gördü, sonra Nur gördü.
Anneciğim balkona çıkma balkon kirli.
Bir de sen beni asılınca dedim herhalde Nur da gördü.
Abi ya.
Sonra adam gitse ki
Ee.
Ay Elif hala devam ediyor.
adam gitse ki o şeyi komodinini açıyor tamam mı annesinin?
Ee.
Şey çıkıyor böyle bir şeyin içine sarılı altın bilezikler orada.
Aşkım ben kalk kaçıyorum.
Diyor. Tamam canım.
Hadi Allah'a emanet ol.
Görüşürüz Hasan abi iyi iftarlar.
İftardan sonra görüşürüz.
Çok yavaş ve dikkatli.
İnşallah.
Ben ne yapayım?
Gel otur bir şey yapma. Anlat bize böyle anlat. Çok korktuk ya.
Ben dedim herhalde Elif gördü. Elif görünce Nur, Nur da gördü.
Ay görünüyor.
Hasan abi ya, gitmeden yapacağını yaptı.
Vallahi.
Gerçekten.
Hı hı, Tuz dökelim bir de.
Dur. Şunu koymuşuz. Ee, sadece şey yapalım. Salçalı sos.
Hı hı.
Neyim sence Emine?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. Emine Hanımcığım.
Benim bebişlerim neredeler? İkiniz de gözünüzü kapatın. Açık değil değil mi?
Baktım.
Tamam benim de kapalı.
Açık değil.
Aynı anda açın gözlerinizi.
Say sen Emine.
Aç.
Bunlar ne?
Aa bitmedi durun. Daha da bitmedi.
Daha da bitmedi.
Bitmedi.
Emine. Emine neler aldın?
Anne şunu açalım çok merak ettim.
Yemekten sonra. Hümacığım önce yemek.
Ben buraya yemek istiyorum.
Yemek
Yemek.
Açık
Tam paranormal şeylerden falan konuşuyoruz.
Ama çok derin konuşuyoruz lan bayağı.
Bak şuradan bayağı derin konuşuyoruz. Şuradan ben şöyle bir baksam iki çift göz gördüm tamam mı?
Bu şekilde karşıya direkt koydum.
Ha, böyle koy. Aha, aynen. Bunlar bayağı çıtırdadı ya yeterli bence. Üç. Kapatıyorum artık. Bana süzgeç lazım.
Kırmızı var mı?
Şimdi geldi.
Çok beğendi. Bubblegum diyorum.
Ha evet.
Big, big bubble değil mi? Big bubble ha.
Hı. Evet.
Bubblegum zaten sakız.
Arkadaşlarımızla iftar yapmak için köye doğru yola çıkıyoruz. Gelir gelmez ateşimizi yaktık. Bir yandan sobamızı yakıyoruz ki evimiz ısınmaya başlasın. Bunlar
Ama en çok beni mi?
Hayır beni.
Hevesim, hevesim.
Hepimizi.
E tamam da pembe.
Evet, takım olsun dedim.
Sanırım sizin çocuk orucu açıldı. Sizin ezan okundu herhalde.
Hayır öyle değil anneciğim, öyle değil saat artık.
Evet, 7'de okunuyor.
Vay be.
İlk günler sevinmiştim 6.50 diye.
Anne sonra nereye gideceğiz anne?
10 dakika var burada.
Ama 10 dakika çok önemli.
Nereye gidelim istersin?
Kesinlikle.
Anasını yok.
Allah kabul etsin.
Ay hadi Allah kabul etsin.
Hep buradan kalkacağız.
Herkese iftarlar.
Evet.
Diyebilirim.
Ama işte o da aslında onun da elinde değildi. Çünkü o an onu mutlu hissettirecek şey bir şey başarmış olmak ya da gözle görünebilir hale gelmek, daha değerli hissetmek, belki özgür olmak. Yani altyapıda ne yattığını bilmiyorsun. Büyüyünce ne olacak diye kodladı zihnine. Yani.